Sinyaline baktım, aracın sinyalini vermiyor. Ya bu tür şeylerde kamyoneti geçiyorum hızlıca. Geçtim. Geçtim. Aynada farlarını gördüm. Bak. Gördün mü? Gördün. Heh. Güzel. Şimdi tekrar bir sol daha yap. Şu aracı da geçelim. Yap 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 solunu. Güzel. Heh. Devam et. Bak adam makas atıyor. Şimdi geldim. Kapı kulpunu geçeceğim önce kendim. O aracı yani farlarını kapı kulpundan geçireceğim. Sağ sinyalimi şimdiden vereyim. Heh. Sağ sinyalimi vereyim. Güzel. Şimdi tekrar şu araya gireceğim ben. Sinyalimi verdim sağa. Geçtim. Kırabilirim sağa. Heh. Güzel. Heh. Güzel olmadı mı? Güzel. Bence de çok güzel oldu.
Harika.
Şöyle tekrar bir sol yapalım, geçelim. Şu aracı da geçelim. Bakalım fırsat bulursa. Devam et bakalım. Heh. Solum boştu zaten. Heh. O da geçti. Ya biz ne güzel şey yapacaktık. Sollama yapacaktık. Sağa ver kendini tekrardan. Biraz yavaş git de bari. Şu curcunanın içinde. Heh. Geliyorlar zaten. Burada şerit değiştiremem çünkü ışığa yanaştım. Zaten çizgilerim de onu söylüyor. Daha öncesinden yapacağım, değiştireceğim şeridi diyelim. Işıklara gelmeden onun kararını daha öncesinden vereceğim. Duracağım. Güzel. Bol bol şerit değiştirme videoları arkadaşlar gelsin size. En çok şerit değiştirmeden tırsanlar, korkanlar. Şimdi burada bol bol görecekler. Solu çekim yapamıyorum. Çünkü solda aynayı göremiyorum. Devam et. Ver gazını. Yavaş gidelim şöyle. Heh. Arkadaki curcunayı görüyorum ben. Soldakini de görüyorum. Solum boş sanırsam. Solum, evet. Gel, geçebilirdin değil mi? Geçebilirdin. Heh. Geç bakalım şimdi. Heh. İstiyor. Hemen önüne al gözünü. Geçtikten sonra hemen gözünü aldım. Devam ediyorum şimdi tekrardan. Ben sol şeridi devamlı işgal etmeyeceğim. Ver gazını. Ver, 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 ver. Geç, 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 geç hadi. Sinyalini ver sağa. Acele etme. Kesik çizgileri gör. Bak şurada kesik çizgileri gördüm.